Zaten yakın. Bir gecede Uhud Dağı'nın arkasında hurma bahçeleri var. Geceleyin bir başka görünüşü oluyor Uhud Dağı. Nasıl derler bilmiyorum ben. Yani o geceleyin de ışıklandırma yapılmış. Çok heybetli bir görünüşü var. Bir manevi havası var. Uhud Dağı hususu. Hep duyarsınız. Peygamberimiz üzerinde yürüyordu. Evet. Sallanmaya başladı. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Uskun ya Uhud, sakin ol. Ey Uhud Dağı, muhakkak ki fe inne <clears throat> aleyke nebiyyun, evet, ve şehidan, nebiyyun ve sıddıkun ve şehidan demiştir orada. Daha henüz bu olay olmadı. Daha Peygamberimiz. Manası söylesem daha iyi anlarsınız. Yani sakin ol. Uhud Dağı üzerinde bir peygamber, bir sıddık, iki de şehit var. Kimler kastedildi biliyorsun. Daha peygamber, Uhud Dağı biliyorsun. Orada. Nerede? Mekke'de mi Medine'de mi? Uhud Dağı nerede?
Metin.
Mekke.
Metin.
Efendim?
Metin.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha 30 sene önce bu hadiseyi haber verdi. Ha geçen sene gittiğimizde biz Medine'ye indiydik de fakat Yambu havaalanı, onu birkaç defa söyledim. Yaklaşık tam kilometresini şey yapamıyorum da bir 200-250 kilometre var Medine'ye uzaklığı. Yolumuzun üzerinde Bedir Harbi'nin yapıldığı o dağlar vardır. Orayı da görmek nasip oldu hakikaten. 3000 melaike-i kiram oraya yardım için Peygamberimize şey yapmış. Yani bana çok tatlı geldi. Manevi havası. Yorgun olmamıza rağmen hakikaten şey oldu. Bir de Medine kuyuları var. Onlar tabii eski halleriyle kalmamıştır. Kalıntıları var. Bir de onları da gördük. Evet. Orada da tabii Medine kuyularında Peygamberimizin ordusu az. 313 kişi.
Mekkeliler din küsü. Bunların 700'de süvari atlı, deveyle veya şeyle gelmişler. Erken gelmişler, tam şeyi tutmuşlar, o kuyuların olduğu yer, stratejik bir mevki. Tabi ilk harp Müslümanların yaptı. İşte dolayısıyla 3000 melekle de yardım edildi. Peygamberimiz orada dua da ettiydi. Bunu da size söyleyeyim de paylaşayım size. Ben birkaç defa söylemiş olabilirim. Oralara gidip gelenden bir hatıra dinlemek istersiniz. Evet. İşte en iyi yeri tuttukları için Müslümanlar da geldiği yerler ilk Müslümanlar. 313 kişi. Şöyle bakıyorlar kendi kuvvetlerine. Yani yerse değil de Kur'an'da da aynen geçiyor o ayetler, yorgunluğum sebebiyle şu anda getiremedim. Evet. Rabbimiz Müslümanların bu tereddütlerini gidermek için, tabi su çok önemli orada. Kuyu başını tuttukları için müşrikler oradan istifade edecekler. Onların yanında su yok. Müslümanlar geç geldiler. Evet. İşte o gün gece savaş daha başlamadan bir yağmur, her taraf sele gitti. Onların tarafı su içinde kaldı. Evet. Cenab-ı Allah görünmez ordularla yardım ediyor. Ondan sonra Müslümanlar kırbalarını doldurdu akan sularla, rahat ettiler. Bir de tatlı bir uyku verdi Müslümanlara. Güzel bir uyudular ki güzel bir uyku. Dinç kalktılar. Uyku çok önemli. Ama karşı taraf sabaha kadar uykusuz, telaş içerisinde, su içerisinde huzursuzluk verdi Allah onların kalbine. Demek ki Allah yardım edince ediyor. Öyle değil mi?
Evet evet.
Ağabeyisi müftü olan arkadaş. Emekli oldu mu?
Oldu, geçen sene oldu.
Ha iyi ya, güzel. Selam söyleyin.
Aleykümselam.
Ne iş yapar şimdi?
Yani işte şu anda emekliye alışıyor. <laughs> Öyle diyelim.
Emekli alışıyor. Peki. Dua emekli alışmak ya.
Evet, doğru.
Zaten emekli olayım olmayayım onun için diyor şey.
Yerel televizyonda programa başladı. 3 hafta oldu efendim.
İyi, çok güzel. Yani o şeyi tamamlan. Tam bu şey esnasında 3000 melekle Hazreti Allah biselasete alafin minel melek. 3000 melekle başlarında Cebrail o dağlara indi. 3000 melek.
Elen yekfiyeküm diyor Hazreti. Sana yetmez mi ey peygamber? Yani orada sahabelerin bizzat müşahadeleri var. Biz karşımızda gelen müşriklere kılıcımızı kaldırıp daha henüz sallayıp darbeyi vurmadan kafalarının gittiğini görüyorduk. Kim vuruyor? Evet, o bakımdan öyle bir şey. Yani o şeyde de Yanbu havalanına inişimizin bir şeysi de o. Mübarek mekanlar. İnşallah bunu evet bu senede umre niyetimizle yine ana vatanımız değil ama ana vatanımızdan daha da çok sevdiğimiz yerdir. Çünkü orada Peygamberimiz hayatını geçirmiş, mücadele etmiş, Medine'ye göç etmiş. Hep onun kokusu var oralarda. Hatırası var. Son veda haccı orada yapıldı. Hakikaten veda haccı da çok duygulu bir andır. Veda hutbesi çok önemli bir olaydır. İşte biz hocalar olarak kitaplardan okur, anlatırdık ama oralarda görünce başka oluyor. Allah sizlere tekrar tekrar nasip eylesin. Evet. Zahmet buyurdunuz. Buraya geldiniz. Çayınızı içtik. Tatlı yüzünüzü gördük. Güler yüzünüzü gördük.